Evet Şerafettin Hocam, hoş geldiniz hocam. Ayağınıza sağlık. E, bugünün e, hem bu mekan için hem sizin için, e, bizim için özel bir anlamı var. Bu e, videosunu çektiğimiz mekan e, bizim yeni kurduğumuz derneğin misafirhanesi, konuk evi, etkinlik alanı olarak kullanılacak. Onun çalışmalarını yapıyoruz ve ilk çekimimizi de size yapıyoruz burada. E, umarız daha çok çekimler yaparız zaman içerisinde. E, şimdi bugünkü bu çekimin konusu olan bu üniversitelere sizin kitapların girip kataloglanması konusuna girmeden önce benim hep aklımda olan bir e, soru var size karşı soracağım. Hep düşünüyorum zaman zaman sorayım falan diye ama bugün izleyicilerin karşısında sorayım. Hocam sen eski köye yeni adet mi getirmeye kalkıyorsun? İşin gücün yok mu? Sen bir fizik öğretmenisin, emeklisin. Oturup evinde keyfini sürmektense televizyonda işte o kim kimle kavga ediyor, kim ha, kimin attığı gol offside'li değildi, yok Survivor'da kim kimle kapıştığı seyretmek yerine. Ya da çıkıp mahallede gezip dükkanların önünde oturup onu bunun dedikodusunu yapmak yerine. İşin gücün yok mu hocam senin? Ne uğraşıyorsun böyle Nure Sofu'ymuş, Karamanoğlu'ymuş, tarihmiş. Tarihçilerin oturup yan gelip yattığı bir ortamda sen bir fen öğretmen olarak, emekli fen öğretmen olarak yani nedir kendi kendine, kendi başına aşmaya çalıştığın bu derdin anlamı ne? Ne uğraşıyorsun hocam?
Öncelikle teşekkür ediyorum bu mekana beni davet ettiğin için sevgili Hulusi'ciğim. Ve bu arada yeni derneğimiz de hayırlı olsun.
Hayırlı olsun inşallah Ermeni'ye.
Ee, her zaman yanınızdayım. Beni olacak bir katkım olursa e, bunu söylemekten bir beis almıyorum. Maddi manevi her zaman için benim kapımı çalabilirsiniz. Alo demeniz yeter. Evet, bu bir e, Taşeli sevdalısı. Taşeli'nin kokusu. Buranın kokusunu, bu Taşeli'nin e, gezen insan, buranın suyunu, ekmeğini yiyen insan mutlak surette Taşeli platosuna, Ermenek bölgesine, Karamanoğulları devletine mutlak surette bir hizmet edecektir. Ben buna inanıyorum. Malumunuz ben uzun süre cezaevlerinde öğretmenlik yaptım. iki bin on dört yılında e, sözleşmem bitti. Efendim artık e, torun sevecek günleri hayal ediyorum. İşte o sizin dediğiniz gibi hani böyle. Fakat öyle bir birikimimiz, öyle bir e, arşivimiz oluşmuştu ki iki bin on dört yılının bir e, Ocak, Şubat aylarıydı. Kulaklarımı çınlatmak istiyorum, ellerinden öpmek istiyorum. E, benim öğretmenim, aile büyüğüm, abim Halit Bardakçı hocamı Ankara'da aradım ben. Hocam dedim, müsaitseniz, zaten Ankara'da olduğunu o dönemde biliyordum. Ben dedim sizi bir evime davet edeceğim, bir çay içelim. Size bir hayallerim var. Birkaç tane kitap hazırladım. Bunları bir etüt eder misin? Yani bir e, Taşeli platosunda efendim Ermenek için yıllarca dağ taş gezdiniz. Bu platoyu benden daha iyi biliyorsunuz, bu çevreyi. Ama acizane biraz da bende de bir şeyler var. Bunları bir e, beraber bir irdeleyebilir miyiz diye bir ricada bulundum. Sağ olsun gittim aldım. Ee, eve geldik, işte evde de kimse yok. Benim çalışma odasında e, bir iki üç saat kadar falan bilgisayar ortamında Hulusi'cim biz oturduk. Ee, şu anda şu anda Harvard Üniversitesi'nin Harvard Üniversitesi'nin kütüphanesine aldığı şu kitap, Karamanoğulları Kimliği. Bunun içindekileri efendim e, aldığım kaynakları, her şeyi ben Halit Hocama gösterdim. Dedim ya böyle böyle bir şey var. Arkasından sürgünleri yazacağım dedim. Karamanoğulları sürgünleri. Efendim Karamanoğulları Karamanikası var. Ee, iki gün önce, bugün ayın on üç Ocak iki bin yirmi iki, işte ayın kaçıydı? Onun, onundaydı. Bana bir mail geldi on birinde, on, onun akşam. Şimdi gelen mailde ben şaşırdım ilk önce. Allah bu doğru mu dedim, okudum. Oxford Üniversitesi Berikan Yayıncılık'tan yirmi yedi tane kitap alıyor.
Bunlar tarih kitabı ve Türkiye.
Evet, evet, bunu, evet.
Türkiye, Türkiye tarihi kitabı.
Bunun içinden bir tanesi bize ait. Yani bana ait.
Evet.
O Karamanika, Karamanoğulları Karamanikası diye bir kitap.
S.
Tabii bunu e, şimdi kendilerine burada sevgi saygılarımı, hürmetlerimi belirtmek isterim. Haydar Öztaş hocamız var. Bu bölgenin e, insanı, yani biyolog, profesör.
Evet. Profesör, Profesör Haydar Hocamız, evet.
Evet. Onun ön sözünü yazdığı bir kitap. Yine Niğde bölgesinden Emin Selamoğlu diye bir arkadaşımız var, gazeteci. O da sağ olsun e, kitabı ir, e, irdeledi, okudular. E, ön söz yazdılar. Tabii e, bu ön sözleri böyle bir dakikada falan yazmadı. Hele Halit Hocam, kulakları çınlasın. İnan üç ay, üç ayda yani birkaç sefer aradım.
Ön söz bütün, zaten bütün kitabın bir de orada değerlendirilmesi, bu çalışmanın değerlendirilmesi anlamına geliyor.
Ben okudum dedi, bir daha okuyorum Şerafettin'cim dedi.
Okumayla ön söz yazılmaz çünkü. Yani birkaç kere
Ya tabii tabii, olur mu? Velhasılı e, Oxford Üniversitesi yirmi yedi tane kitap alıyor. Bunun bir tanesi bize ait. Yani Taşeli Platosu'nun ve Karamanoğullarını anlatan bir kitabımız. Benim on tane kitabım var.
şimdi bu kitap alıp kütüphanelerine koyacaklar.
Bu evet.
Sonuçta o, o üniversitede okuyacak bütün öğrencilerin kaynak kaynak kitabı olacak artık.
Evet. Sonuç yani kütüphanelerine onun envanterini almışlar. Kaynak olarak yani giden bu tabii dünyaca meşhur. Yalnız Berikan Yayıncı'nın on, yani dünya çapındaki on tane üniversite müracaat ediyor. Bu, bunlardan bir tanesi biraz önce arz ettiğim gibi Oxford Üniversitesi, İngiltere'de biliyorsunuz. Bu bir tanesini alıyor. Efendim Harvard Üniversitesi e, yayın evinden yüz yetmiş sekiz tane kitap alıyor. Bunun bir tanesi bize ait. O da Karamanoğulları Kimliği kitabı. Halit Hoca'nın ön sözünü yazdığı. Bir tane de Yale Üniversitesi alıyor.
Diğer şeydeki.
Ya, ha, o da Yale, çok ilginç burada bir şey var. Yale Üniversitesi on tane kitap alıyor. on tane, başka almıyor. Tarih kitabı. Onlardan bir tane Türkiye tabii.
Bu, bunların hepsi Türkiye tarihi kitapları.
O on tane Yale Üniversitesi on tane alırken bunun da sürgünleri, Karamanoğulları sürgünleri alıyor.
Ka- Karamanoğlu.
Bunu da kulakları çınlasın. Benim aile dostum, kardeşim Esat Toklu Bey yazmıştı ön sözünü. Özet olarak şunu söylüyor, söylemek isterim. <coughs> Halit Hocam'dan bir kere çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Beni yönlendirdi. Şunu yap, şunu yapma vesaire diye bir e, ilk dersimi ben kendisinden aldım. Ve e, tabii <laughs> tabii şimdi inan ba- bana benim bu şeyine üç ay beni bekletti.
Yani bir fizik hocasından bir tarih hocası çıkartmaya çalıştı. <laughs>
Her zaman ne zaman aradıysam Şerafettin'ciğim okudum, bir daha okuyorum, bir daha okuyorum. Tabii yani yanlış yapmama kendisinin titiz bir şey olduğunu çok çok iyi biliyorum zaten.
Titizliğini hepimiz biliyoruz. Evet.
E, sağ olsun Haydar Hocam da öyle. Emin Selamoğlu da öyle, yani bütün şeyler. Velhasılı e, tabii bu bizim için şahsım ve ön söz yazan e, abilerim, büyüklerim, kardeşlerim için efendim çok onur verici, gurur verici. Bizim Taşeli Platosu için bu gurur verici. Sadece benim değil bu. Bu, ben bunu hani bir laf vardı, söz çıkıncaya kadar size aittir, çıktıktan sonra karşı tarafa ait. Öyle değil mi?
Evet.
Yani biz bunu yazmışız, e, arkasına kaynaklarını koymuşuz, kim ne dedi onları bizden çıkmıştır. Bu senindir, toplumundur. Yani bunu toplum beğenir, beğenmez, eleştirir. İçinde belki kendisini de bulacak. Velhasılı diyeceğim e, sevgili Hulusi'ciğim, bu kitapların yurt dışına çıkışları benim de sonradan bilgi edindiğim bir aşamada.
Yani sizin özel bir çabanız yok. Onları göndermek için, onları ulaştırmak için onlar bir şekilde aramışlar.
Yok, benimle alakalı az hayır. Yok, hayır.
Yani bu büyük üniversite, dünyanın en büyük üç dört tane üniversitesinden bahsediyorsun.
Tabii. on tane. on üniversitesi.
on üniversitesi e, araştırmışlar. Türkiye tarihi üzerine kütüphaneleri zenginleştirmek için e, kitapları toparlarken on kitabının bir, e, atıyorum mesela Yale'nin aldığı on kitaptan bir tanesi sizin eseriniz olmuş.
Evet. Yani bunlar kaynak kitap.
Bunu da durup dururken almazlar zaten. Bir oturup incelemişlerdir mutlaka. İçeriğine bakmışlardır.
Mutlaka.
E, değer bulmasalar zaten boş bo, boşuna
Hele Harvard Üniversitesi dünyaca yani bin altı yüz kaç? bin altı yüz üç mü? bin altı yüz on üçte mi kurulan bir üniversite yani bu dünyanın sayılı üniversiteleri. Tabii bu tabii Ermenek için efendim Taşeli Karamanoğulları, Taşeli Platosu Karamanoğulları coğrafyasındaki hepimizin gurur duyacağı bir çalışmayı tabii.
en, en eski üniversitelerden bir çalışma. E, elinize sağlık, yüreğinize sağlık. Gerçekten bu çalışmalarla ileriye dönük çok büyük bir eser bırakıyorsunuz.
E, hatta bugün de sadece kitaplarla değil, bu kitapların içeriklerini çocuklara, okullara anlatmakla e, epey bir vakit ayırıyorsunuz. Bugün de sabahleyin başlayacağımız çekime akşam başlamak zorunda kaldık. E, onun da gerekçesi sizin e, sabahtan bu yana bir okuldan kurtulamayışınız, çocukların e, ellerinden kurtulamayışınız e, ya, ya, yaptı.
Ya bugün sorma. <laughs> Ya e, bugün e, Ermenek Aşağı Çağlar e, İlk ve Ortaokulu'ndaydım.
Nasıl geçti bugün?
Efendim e, on dört tane e, öğretmeni var, yüz otuz tane öğrencisi var. E, sabah sekiz buçukta gittik, tek bir vasıta. Biraz biliyorsunuz o bölge e, ulaşımı zor bir bölge.
Evet.
Akşam işte üç buçukta çıktık, dörtte ancak buraya gelebildik falan. E, çocuklara birer kitap hediye ediyorum. E, bu aşamada e, Taşeli Platosu'nu, özellikle Karamanoğulları tarihini anlatmaya çalışıyorum. Bunun önemini. Tabii e, her öğrencilerimize de bir soru soruyorum. Bir tane soru soruyorum. Eğer o soruyu doğru bilen, ki hepsi biliyor çoğu, o imzaladığım, adına imzaladığım o kalemi kendisine hediye ediyorum. Buradaki amacım, yani bizim bunu, bu konuda ben Karaman, e, Karaman bölgesinde Mut'ta yaptık bunu. Mut bölgesinde.
Evet.
Efendim, e, Günler bölgesinde yaptık. E, Anamur bölgesinde yaptık. Ermenek'te yaptık.
Üniversitede yaptınız.
Üniversitede yaptık, Ermenek Üniversitesi'nde. Ben e, buradan e, sizin vasıtanızla e, efendim Ermenek Kaymakamı'na, Ermenek İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ve diğer Taşra'daki bir, daha önceki anlattığım ilçelerdeki kaymakamlara, kaymakamlarımıza, ilçe efendim Milli Eğitim Müdürlerine çok teşekkür ediyorum. Hani bana bu fırsatı veriyorlar. Ben o çocukları kucaklıyorum. Onlar tabii bir yazarı, bir kitap nasıl yazılır bunu merak ediyorlar. E, bu da
Yani sadece tarihsel değil, bir o süreci de araştırmacı olarak, yazar olarak o sürecin de içinde oluyor çocuklar.
evet. Tabii, tabii. O onların hayal dünyasını biraz daha geniş tutabilmek için kültürel.
Ee, yani eski köye yeni adet getiriyorsunuz. Çocuklar ne güzel filmlerden, dizi filmlerinden öğrenirken tarihi. Niye karıştırıyorsunuz ya? İşiniz gücünüz çıkıyor şimdi televizyonlara diziler.
Evet.
Çocuklar da ne güzel gerçek doğruları oradan öğreniyorlar. Siz de gelip burada çomak sokmaya kalkıyorsunuz. Eski köye yeni, yeni adet getiriyorsunuz.
Olsun. <laughs> Bu arada size de hani teşekkür ediyorum. Sizin de bu konuda e, emeğiniz var. Birçok yere de beraber e, gidiyoruz, geliyoruz. Hatta e, unutulmaz böyle yollarda kaldığımız, çamura saplandıklarımızı falan <laughs> onları, onları anlatmayalım.
<laughs> Anılarımız oldu. <laughs>
<laughs> Yani o zorlukları yaşa- yaşıyoruz. Tabii bu bölge, yani Taşeli Platosu'ndaki e, bu taşımalı sistemle e, eğitim yapan öğrencilerin dışarıdan herhangi bir yabancı sese, yabancı bir simaya inanın hasret. Ben bunları hissediyorum. Hatta bugün e, biraz önce seninle onu paylaştım. E, o sekiz sınıflardaydım bugün. İnan var ya, yakama asılıyor. Oradan kız çocuğu, erkek çocuğu böyle birini seviyor, beni de seviyor. Kafayı uzatıyor. Düşünebiliyor musunuz yani bu duyguyu? Yani onu kucaklamak lazım. E, o çocuklara bir şey vermek lazım. Ve seviniyorlar. Defterlerine bana, yani kitapları alamayanlar defterlerine bir sefer imza.
İmza istiyorlar.
İmza istiyorlar bugünün tarihine falan. E tabii bu benim e, burnumun direğini sızlatıyor. Bu e, bilemiyorum o cümleyi nasıl kurayım. Yani e, köy okullarının kapatılması e, biraz bu, bunu düşünmek lazım.
Evet.
Bu belki siyasi bir şey, yani o, o konuya girmek istemiyorum. Hani öyle siyasi bir e, cümleyle bunu e, irdeleyip bunu konuşmak istemiyorum ama e, köy okullarını kapattınız. İşte böyle e, bir e, değişik bir ses tonuna çocuklar
Aç kaldılar. Ma
aç kaldı. Evet efendim. Şimdi eskiden bir yabancı bir öğretmen geliyordu, bir değişik bir kişi. O oku, o bölgede bir kültür getiriyordu.
evet.
Hulusi Bey. Yani bir bölgesinin efendim Türkiye'nin herhangi bir yerinden gelmiş efendim Ermeni'nin herhangi bir köyüne. Nereden geldin sen? Samsun'dan geldim, Edirne'den veya işte Ağrı'dan, şuradan buradan Türkiye'nin. O kültürü getiriyordu. O zaman bu kültür daha çok yani Türkiye'nin o kültürü.
Farklı kültürlerin kaynaşması gibi oluyordu.
Evet. Bak mesela bugün bir soru sordum. Sorduğum şu, şu soru şu. Kalemi vereceğim. Hani herkes heyecanlandı çocuklar.
İmz- imzaladığın kalem verir.
Bak, evet, imzaladığım kalem. Yani yazarın bir kalemine sahip olabilmek. Onu zaten vurguluyoruz. Hani bu kalemin çok önemli bir şey olduğunu. <clears throat> Sorduğum soru şu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk hangi tarihte Cumhurbaşkanı oldu?
Cevap ve e, rahat cevap veriyorlar.
İki elini kaldırıyor çocuk. Sekiz, biliyor, ne güzel bilmesi.
Ne güzel. Yani ilk, ilk öğretim çocuğu bunlar.
Yani evet, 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 yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet ilan edildiği gün efendim
Yani ilk, ilk bizim ilkokul dediğimiz. Çok güzel. Ya hocam bunu televizyon programlarında sormaya kalksalar şu yarışmalarda inanın yüzde biri ya bilir ya bilmez.
yani Düşünebiliyor musun? Bunu bu çocuk böyle bir, yani bir kişi değil, hem bilen ben, ben böyle ben elini kaldırıyor, yani ben alayım diyerekten. Tabii onların arasında bilenleri topluyoruz falan. Bu sefer bir oyun var işin içinde. Elimizi uzatıyoruz. Biliyor musun? Hanya manya kumpanya.
Ha ha.
He? Hop falan elini. <laughs> Yani böyle bir e, olayı biraz da böyle oyunsal şeyle e, en sonunda kitap kaleme atıyoruz işte. Hep kaptı.
Kim, kim kapı? <laughs> Kapanın elinde kalıyor.
Ondan sonra geliyor elimi öpüyor bir de, bak kültür var. Yani bunu annesi babası öğretmeni öğretmiş değil o çocuğa.
Evet. Hocam yüreğine sağlık, eline sağlık, zamanına sağlık her şeyden önce, çünkü bizim en değerli şeyimiz zaman. Ki kimisi bu zamanı biraz önce anlattığım gibi kahvede prak oynayarak geçirmeyi düşünüyor. Kimisi onun bunun dedikodusunu yaparak geçirmeyi düşünüyor. Hele emekli olduktan sonra. Ama siz kap, köy köy dolaşarak, okul okul dolaşarak, bir taraftan da bu dolaşmadığınız zamanda da oturup araştırıp yazmaya çalışarak, bir tarih yazmaya çalışarak büyük bir özveride bulunuyorsunuz. Aslında özveride demeyeyim de sevdiğiniz için yapıyorsunuz bunu.
Tabii.
Keyif aldığınız için yapıyorsunuz, kendinizi anlamlı kılma, kılma, e, kılma adına yapıyorsunuz. Ama iyi ki yapıyorsunuz. Şimdi burada noktalayalım bu giriş bölümümüzü. Devamında bizim daha önce çekmeye çalıştığımız, sizin evde Green Box'ta çekmeye çalıştığımız şeyi bugün bu formatta, bu dekorda deneyerek başka Karamanoğlu başlıklarına geçelim.
Tamam.